Hepinize selamlar dostlar. TeknoZeka kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Eleven Labs'te yani yapay zeka destekli seslendirme nasıl yapabiliriz? Mobil üzerinden bunu nasıl yapabiliriz? Bunu göstereceğim. Bilgisayar üzerinden nasıl yapıldığını göstermiştim. Mobil üzerinden TikTok'tan bir arkadaşımız ulaştı. Onun için çekiyorum. Eğer sizin de merak ettiğiniz yapay zekalar varsa, ücretsizlerini aradığınız varsa yorumlarda belirtin. Onları da araştırıp sizin için ona en yakın veya onun gibi ücretsiz yapay zekaları hem telefon için hem de bilgisayar üzerinden nasıl yapabileceğinizi sizin için anlatırım. Şimdi lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, Google'a ilk başta giriyoruz ve arama yerine sadece Eleven Labs yazıyoruz ve arıyoruz. En başta zaten çıkıyor. Şurada da çıkıyor, burada da çıkıyor. En baştakine girdik. Şimdi bizi böyle bir ekran karşılıyor. Burada farklı farklı öğeler var. Bunları da yapabilirsiniz. Ama bizimki text to speech, yani yazıdan sese dönüştürmeyi seçeceğiz. Bunun için de en başta yukarı çıkıyoruz. Login in diyoruz. Yani kaydolacağız. Böyle bir yere attı bizi. Şu an ben kendi hesabımla giriş yaptım. Direkt beni oraya bağladı. Bu ekrana geldik. Bu ekrana geldikten sonra sevgili dostlarım, solda Instant Speech diyor. Buraya basıyoruz ve karşınıza gördüğünüz gibi böyle bir metin yeri çıkıyor. Text to speech yazıyor zaten. Şu an bunları ben daha önceden yazmıştım zaten. Bu benim Taht ve Alem kanalımda, tarih kanalımda yaptığım bir metindi. Buraya mesela şu anda TeknoZeka kanalına hoş geldiniz yazdım. Ve aşağıda Cavit Pancar yazıyor. Gördüğünüz gibi buraya basıyoruz. Buradan istediğiniz sesi seçebiliyorsunuz. Farklı farklı sesler var. Cavit Pancar'ın sesi var. Ben yüzde yüz onu kullanıyorum. Farklı bir şey kullanmıyorum. Mustafa Can, Doğa veya yabancılardan istiyorsunuz. Brain, Brian, Brian var. Kallum var. Belma, Mahidevran, Sohbet Adamı. Yani farklı farklı sesler var. Eklenmeye de devam ediyor zaten. Mesela ben bunu yazdım. Ne yapacağım? Generate speech diyorum.
Kanalına hoş geldiniz. Kanalına hoş geldiniz.
İlk başta böyle bir sorun yaşadı. Büyük ihtimal benim telefonumdan dolayı.
TeknoZeka kanalına hoş geldiniz.
Ya bu benim telefonumdan dolayı şu an ekran kaydettiğim için büyük ihtimalle ben bunun daha düzgününü e, videoya eklemeye çalışacağım. Sağ altta indirme butonu var. Buna bir kere bastığımız zaman gördüğünüz gibi dosya indiriliyor diyor. Ve artık dosyamız indirildi. Bunun e, aşağıda kredilerimiz var. Sol altta kalan kredimiz, sol altta kalan kredimiz yazıyor. Sağ tarafta da beş bin karaktere kadar yazabileceğimiz yazıyor. Bunları karıştırmayın. Ve e, ortalama beş bin kredi veriyor bize. Yani beş bin harflik metin yazabiliriz. Peki doldu. Ben bunu yaptım. Ondan sonra olacak. Başka hesabınız varsa ona geçin. Ondan devam edin. Sonra tekrardan aynı hesaba giriş yaparaktan e, belli bir süre yine böyle ondan ona ondan ona geçerseniz sıfırlıyor bir yerden sonra. Belli bir müddetten sonra sizin krediniz sıfırlanıyor. Yani beş bine tekrardan çıkıyor. Öyle ondan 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 ona geçerekten ücretsiz bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı dostlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım işinize yaramıştır. Umarım iyi şeylerde kullanırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.